Merhaba, ben Enes. Bugün 3 Aralık 2019 yılında incelemesini gerçekleştirdiğim Haylou'nun GT1 modelinin güncellenmiş versiyonu 2022 modelinin incelemesiyle birlikteyiz bugün. GT1 2022 modeli bakalım rakipleriyle karşılaştırdığımız zaman da nasıl bir performans sergiliyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için de aşağıdan ücretsiz abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza başlayalım. GT1 2022 modeli böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden iki farklı boyda kulak silikonu, yine iki farklı boyda da kulak silikonunun yanına taktığımız kulakta daha sağlam durmasını sağlayan silikonların yedeğinden geliyor. Yine Type-C kablosu ve kullanım kılavuzu da kutu içerisinde eklenmiş. Şu an elimde düz GT1 modeli mevcut değil. Kutu büyüklüğü olarak birinci modelle benzer denebilir. Birinci model bu tarz yukarı doğru açılıyordu kapak. Bunda ise biraz daha böyle uzunlamasına tasarıma gitmişler. Genel olarak kutu büyüklüğü benzer. Alt kısmında Type-C şarj girişi, yine önünde bir adet gösterge mevcut. Görebildiğiniz gibi siyah kutu olduğu için bir miktar çizilmelere müsait. Kapakta bir sensör mevcut değil. Yine şurada Haylou yazısı konumlandırılmış. Kapağı kaldırdığınız zaman kulaklıkları yerine kaldırmanız gerekiyor. Kulaklıklar şarj olurken bu şekilde kırmızı olarak ışıkları yanıyor. Kulaklıklar tasarım açısından birinci modele göre epey fazla değişmiş. Yine şu kısımlarda ekstra olarak silikonlar konumlandırılmış. Yine bu kısımlarda dokunmatik alanlar mevcut. Sürücü perdeleri metal değil. Kulaklıklar genel olarak epey küçük yapıdalar. Kutu içerisinde konduğu zaman mıknatısları gayet sağlam, herhangi bir oynama söz konusu değil. Şöyle bir diğer benzer tasarımdaki modellerle karşılaştırdığımız zaman görebildiğiniz gibi epey küçük yapıda kulaklıklar. Xiaomi'nin 3 Lite modeliyle de görebildiğiniz gibi böyle bir tasarım farkı mevcut. Kutu ve kulaklık kalitesi fiyat bandına göre yeterli seviyede. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.2 ile birlikte geliyor kulaklık. AAC ve SBC ses kodek destekleri mevcut. Fabrika verilerinde tek kullanımda 5 saat, kutu ile birlikte de 20 saat boyunca gidebildiği belirtilmiş. Suya karşı dayanıklılık seviyesi açısından bir sertifikasyon belirtilmemiş. Yani çok yüksek ihtimal IPX4 vardır ancak böyle bir ibare yok. Yani kullanırken bir miktar dikkat etmekte fayda var. Ben kulaklıkları son ses seviyesine alarak bir müzik testi gerçekleştirdiğim zaman burada görebildiğiniz sürede müzik çalabildiği, yine kutuyla birlikte de kulaklıkları toplamda 20 saate yakın kullanabiliyoruz. Kulaklıklar 1,5 saatte, kutu ise 2 saatte tam şarjına ulaşıyor. Kutunun kablosuz şarj özelliği, kulaklıkların ise hızlı şarj özelliği mevcut değil. GT1 modeli çok ergonomik bir model değildi. Yani kulağınıza taktığınız zaman Redmi AirDots modellerinde olduğu gibi oturtturmak bir miktar zaman alıyordu. Bu modelde tasarım açısından biraz daha ergonomik olarak yapılmış ancak kulak içerisindeki konfor ve duruş açısından biraz daha iyi. Ancak biraz daha böyle değişik bir tasarımda olduğu için, yani örneğin bu tasarımlar benim kulağımda biraz daha güvenli bir şekilde durdu. Bu kulaklık ise yani güzel bir şekilde oturtturduğunuz zaman iyi duruyor ancak oturtturmak bir miktar zor olabiliyor. Yani tam doğru kulak silikonunu ve bu yandaki silikonun da tam doğru boyunu takmanız gerekiyor. Yani dışarıdaki sesleri %100 oranında kesmiyor ancak çoğunluğunu kestiğini söyleyebilirim. Ekstra bir Düşme gerçekleşmedi ancak tasarım açısından ben çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Kulaklıkların ikisini de ayrı ayrı olarak tek tek kullanabiliyorsunuz. Kontrol kısmı olarak burada görebildiğiniz gibi kulaklığı kontrol ediyoruz. Ufak dokunmalarınızı dahi algılıyorlar. Herhangi bir uygulaması olmadığı için özelleştiremiyorsunuz. Ses arttırıp azaltma hariç diğer tüm kontrol imkanları bu kulaklıkta sunulmuş. Bazı kulaklıklarda bulunan dip ses durumu, müziği durdurduğunuz zaman 3-5 saniye boyunca gelen dip ses durumunu bu kulaklıkla gözlemlemedim. Yine Xiaomi'nin Mi 9T telefonu ve iPhone 13 Pro modeliyle bir bağlantı kopukluğu testi gerçekleştirdiğim zaman iPhone 13 modelinde bir iki kere böyle bir seste gitme gelme oldu. Onun haricinde herhangi bir şekilde bir bağlantı kopukluğu veya bir parazit gibi bir durum gözlemlemedim bu kulaklıktan. Kulaklıklara uzun süre basılı tuttuğunuz zaman kapatabiliyorsunuz. Yine kutunun içerisine olmadan da uzun süre basılı tutarak açabiliyorsunuz. Kulaklıklarda kızılötesi algılama özelliği, yani çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve taktığımız zaman devam etmesi özelliği ve çift cihaz desteği mevcut değil. Merak edilen ses performansına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta 7.2 mm'lik driverlar kullanılmış. Haylou'nun GT1 modelinden anımsadığım kadarıyla ses seviyesinde epey bir iyileştirme yapılmış. Son ses seviyesi açısından tam olarak ortalama diyebilirim. Yani çok düşük değil, çok yüksek de değil. Eğer çok yüksek bir son ses seviyesi beklentiniz varsa bu model size uygun olmayabilir. Ses dengeli bir şekilde geliyor. Bass, tiz, mid birbirini ezmiyor. Sesler net ve berrak. Sahnesi çok geniş değil ancak enstrüman ayrımı fiyat bandına göre gayet iyi. Basslar ise var ve hissediliyor. Ben biraz daha bas olmasını isterdim. Yani equalizer'la biraz daha basslarını arttırdım. Yine burada fiyat olarak biraz daha uygun ancak rakip olabilecek Xiaomi'nin Redmi 3 Lite modeliyle bir karşılaştırdığım zaman son ses seviyesi açısından Xiaomi modeli daha önde. Redmi Buds 3 Lite modeli sahne olarak daha geniş bir hissiyat veriyor. Ancak Haylou modeli daha temiz ve net enstrüman ayrımı olarak. Yine burada fiyat olarak biraz daha uyguna satılan QCY'nin T17 modeliyle karşılaştırdığımız zaman da Haylou modeli genel ses çözünürlüğü, ses detayı açısından daha önde. Yine burada son ses seviyesi T17 modelinin daha yüksek. Haylou GT1 2022 modeli genel olarak bas, tiz ve mid'in dengeli bir şekilde gelmesiyle her müzik türünü dinleyen kişiye hitap ediyor. Yani burada fiyatı bir miktar daha yüksek. Yani yine de fiyat bandına göre kabul edilebilir seviyede bir ses kalitesi sunuyor bize GT1 2022 modeli. Evet, şu an sesimi GoPro'nun dahili mikrofonlarından duyuyorsunuz.
Şimdi ise Haylou GT1 2022 modeline geçtim. Her zamanki mikrofon testleri yaptığım Balıkesir merkezdeyim. Bu mekanda 34 farklı tam kablosuz kulaklık mikrofon performansını karşılaştırmıştık. Şu an ise Haylou GT1 2022 modelinden duyuyorsunuz sesimi. Şu an iPhone 13 Pro modeline bağlı Xiaomi'nin Mi 9T telefonunu arıyorum ve 3. parti bir uygulama kullanmadan bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Yani karşı taraf ne duyuyorsa siz de aynısını duyuyorsunuz. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Şimdi hiç şartları değiştirmeden direkt Xiaomi modeline geçelim. Evet, şu an hiçbir şartı değiştirmeden Redmi Buds 3 Lite modeline geçtik. Mikrofon performansında bir farklılık oldu mu? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Gerçek indirim fırsat ve kuponları burada gördüğünüz Telegram adresinde paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Katılmanızı rica ederim.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman GT1 2022 modelinde yapay zeka sinir ağı destekli bir gürültü engelleme teknolojisi kullanılmış. Yani burada çevre seslerini bir miktar engelliyor ancak yani karşıya iletilen ses açısından da çok başarılı olduğu söylenemez. Yani işinizi görebilecek düzeyde bir mikrofon performansı mevcut. Özellikle top tasarımda olduğu için yani ağzınızda biraz daha mikrofonu uzak, yani bunun da etkisi olabilir mikrofon performansında. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman GT1 2022 modelinde bir oyun modu mevcut. Milisaniye açısından bir test gerçekleştirdiğim zaman oyun modu açık 144 milisaniye, kapalı 318 milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Bu değerler gayet başarılı. Yani özellikle PUBG, Call of Duty veya Fortnite tarzı oyunlar oynuyorsanız burada iyi bir deneyim sunuyor kulaklık. Günlük kullanımda ise yine herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında senkron problemi yok. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak Haylou GT1 2022 modeli tasarım açısından GT1 modeline göre epey değişiklik olmuş. Yine ses kalitesinde iyileştirmeler mevcut. Burada GT1 2022 modelinde bir uygulama desteği mevcut değil. Yine kızılötesi algılama özelliği bulunmuyor. Onun haricinde fiyatına göre tatmin edici ses kalitesi ve oyun modu ve küçük tasarımıyla dikkat çekiyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Kullanım amacına göre fiyat performans kulaklıklarını listelediğim listelere de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.